Gerçekten küreselciler aslında size bir şey söyleyeyim mi? Bakın.
Bugün kaybettik dedi ya, Truth Social'da kendi sosyal medya hesabında şey paylaşmıştı o. Şangay Beşlisi'nde Putin, Mondi ve Xi beraber işte Rusya ve Hindistan'ı derin Çin'e kaybettik diye.
Evet. Şimdi bakın.
Öyle bir şey mi yazmış?
Böyle derin Çin'e kaybettik.
Evet, öyle bir şey var. Ben de okudum. Evet. Şimdi bakın, aslında size en son lafı söyleyeyim. Aslında küreselciler Amerika'yı parçalamak istiyor. Çünkü yani şu anki mevcut teknoloji ve imkanlarıyla sadece taarruz sadece parayla olmaz. Yani başka şeyler de var. Teknoloji, eğitim, emir komuta değişikliği, yani yapılanma vesaire. Bu yani bir asker olarak, asker gözüyle baktığımda ABD bu gücü erişemez. Yani şu an erişebilecek konumda değil. Sağa sola saldırırlarsa yarın çok farklı, yani tutup mesela şunu diyebilir misiniz? Ya ABD 700 milyar dolar savunma saldırı bütçesini diyelim artık, savaş bütçesini yani 2 trilyon dolara çıkarsa gidip Çin'e vurabilir mi? Ya vuramaz yani şimdi, tamam mı? Hani bu iş o kadar basit değil. Ne bileyim yani gidip Rusya'ya nükleer saldırı yapabilir mi? Hiç sanmıyorum yani. Yani dolayısıyla dünyadaki diğer aktörlerin dengesini değiştirebilecek hamleler yapabilir mi? Hayır. Ne yapacak? İkincil, üçüncül aktörlere vurmaya çalışacak. Şimdi ikincil, üçüncül ve aktörler o birincil diğer aktörler üzerinden desteklenirse ne olur? Koskoca Amerika ikincil, üçüncül aktörler karşısında rezil olur. Yani iş buna doğru gider. Hani yarın Çin öyle silahlar verir ki Venezuela'ya, Rusya'dan öyle hava savunma sistemleri verirler, radarlar verirler ki yani bir anda o 10 tane F-35'te filan rezil olur yani. Şimdi bu iş o kadar kolay bir iş değil.
Şimdi
Yani şu an ABD'nin şu Trump üzerinden uygulamaya çalıştığı politika hakikaten dağılmakta olan bir imparatorluğun sinyalleri gibi görünüyor.
şöyle bir
Aslında Trump'ın ilk politikası, söz verdiği, vaat ettiği politika ABD için bir çıkış yoluydu.
Evet. Ama şimdi o çıkış yolundan uzaklaştı.
Uzaklaştırdılar.
Küreselciler şeyine baktı. Yani gördüğümüz kadarıyla da küreselciler yani tarihteki o tipik zayıflayan, güç kaybeden sömürge imparatorluklarının verdiği refleksleri vermeye başlıyorlar.
diyor ki Venezuela çok acayip bir seçim yapıldı. Oradan çok kötü bir aktör orası. Milyonlarca dolarlık uyuşturucu ülkemize oradan giriyor. En kötü suçluları ülkemize yolladılar. Bu insanları ülkeden atmak için hiç kolay değil işimiz.
Ve şöyle de bir durum var. Venezuela'ya saldırıyı görüşmedik ama Venezuela üzerinden suç ve kaçakçılık operasyonları yapılmasına izin vermeyeceğiz diyor.
Bugün dünya
Yani böyle yani Rusya'nın Ukrayna'ya yaptığı özel operasyon gibi bir şey anladım ben.
açık kaynak bilgisi olarak söylüyorum. Bugün dünyadaki uyuşturucu, özellikle kokain merkezli uyuşturucu ticaretinin %50'ye yakını Amerikan istihbaratı tarafından yönetilir.
Tabii, tabii.
Tamam mı? Ve buradan elde edilen kara paralarla yurt dışı operasyonları finanse edilir. Tamam işte General Noriega devrilir, Irak'ta Saddam'a saldırı yapılır.
Hocam hatta hafta içinde Amerikan medyasında çok önemli bir haber yayınlandı. Meksika'daki uyuşturucu kartellerini silahlı olarak eğiten Mossad'mış.
Evet. Yani tabii Mossad, CIA ikisini birlikte düzümü.
Mossad CIA. Evet.
Yani dolayısıyla burada şimdi bu bahaneleri üretmeleri, bakın Soğuk Savaş döneminde olsa bakın anlardım. Toplum, yani dünyada bir karşılığı oluyordu o zaman. Çünkü hegemon güçlü, başka basın araçlarını ve algı yönetim araçlarını kontrol ediyorlardı. O zaman ama şimdi artık dünya iki kişinin bildiği sır değil. Dünya artık her şeyi biliyor. Yani tutup da işte kendi şeylerinde eminim Amerikalılar da inanmıyorlardır yani. Ya halbuki bugün ABD'ye uyuşturucu girişinin asıl finans kaynağı Amerikan istihbaratı. Yani tamam, o da tabii bakın suç oranı ABD'de niye yüksektir? Silahlanma niye yüksektir? Uyuşturucu kullanımı neden yüksektir? Yani burada aslında ABD toplumunun da bir uyanması lazım. Uyananlar var, yok değil yani. Mesela geçen The Spectra diye bir Amerikan düşünce kuruluşunun raporu yayınlandı. Aynen şunu diyor. Filistinliler yenilemez diyor. Filistinliler öldürülemez diyor. Şimdi yani İsrail ordusu kaybetti diyor şimdi. Bunu aylardır bizim söylediğimizi, yıllardır bizim birkaç yıldır söylediğimizi söylüyor. Ona gelmiş durumdalar. Yani bunu düşünüyorlar. Aslında size bir şey söyleyeyim mi? Bir ikincil durum olarak da yani o küresel hegemon gücün zayıflamasına bağlı agresifleşmesi ikincil, üçüncül devletler karşısında çok zor durumda Amerika'yı bırakacağı gibi aynı zamanda ABD toplumu içerisindeki çeşitli sosyal gruplar arasındaki mücadeleyi de artırır. Yani bunları bakın artık net görmeye başladık. Dolayısıyla tam da bu noktada Şangay İşbirliği Örgütü gibi gerçekten çok enteresan bir yapı yeni küresel sistemin adeta ayak seslerini işitmemizi sağlayacak şekilde yükselmeye başladı. Bunlar tesadüf değil. Yani buradaki dünya dengelerinin nasıl ve ne yönde değiştiği konusunda bize fikir veriyor. Ve burada da tabii Türkiye çok önemli. Sayın Cumhurbaşkanımız şöyle demişti ki, bence tarihe geçecek bir söz. Türkiye Avrupa'nın en doğusu, Asya'nın da en batısıdır. Bakın ne kadar güzel, ne kadar anlamlı bir söz, tamam mı? Türkiye merkezi ülke konumundadır ve milli güç kapasitesiyle de merkezi Yani jeopolitik olarak merkezi ülke konumu olmasını da sağlıyor ve giderek de pekiştiriyor. Şimdi son olarak şeye bağlayacağım bu mevzuyu, Suriye'ye. Şimdi bakın hani devlet aklının ne olduğunu, yani büyüklerimizin, devlet büyüklerinin ne düşündüğünüzü çok fazla bilemeyebiliriz. Fakat görünen manzara, İsrail'in biraz önce kıymetli Oğuzhan Hoca, değerli hocalarımız anlattılar. Yani İsrail'in büyük bir çabası var. Evet, zaman kazanma şu bu. Bakın en kötüsü ne olur biliyor musunuz? Bu mücadele devam eder. Tamam. Yarın Türkiye çok daha güçlü şekilde alana müdahale eder. Operasyon olmasa bile bakın, fiziksel anlamda bir operasyon olmasa, lokal operasyonlar şeklinde de bu iş devam edebilir. Lokal operasyonlar, yerel unsurların alan genişletmesi şeklinde de bir başka, demin dedim ya, yani çok detaylı planlar yapılıyor. Devam edebilir. Bu mücadele sürebilir ama eninde sonunda bir gün gelecek İsrail yalnız kalacak. İsrail diye bir şey, İsrail diye bir hegemonik gücün, yani lokal hegemonik gücün zayıfladığını göreceğiz. Çünkü ABD zayıfladıkça İsrail de zayıflayacak. Bakın bugün İsrail donanmasını şeyini araştırdık ve bir YouTube videosu olarak da yayınladık. İsrail donanmasında 45 tane devriye botu var. Muhrip yok, fırkateyn yok, çıkarma gemisi yok. Bakar mısınız? Yani şimdi böyle bir güç Doğu Akdeniz'de bir hegemonik güç olamaz. Ha ne var? Devriye botlarının arkasında Amerikan uçak gemisi var. Yarın o Amerikan uçak gemisi, demin de ifade ettiğim gibi ikinci, üçüncül güçler karşısında çekilmek zorunda kalırsa ne olacak? İşte o güne doğru gidiyoruz efendim.
Evet.